Sayın Cumhurbaşkanımızdan istiyoruz ki çiftçimizi kalkındırmak için üretim olmadığı müddetçe bu ülke kalkınmaz. Biz her zaman için çamurla, toprağla uğraşan kişileriz. Elimizin yemeğimizi, alnımızın terinin yemeğini alamıyoruz. Bize mazot fiyatları, gübre fiyatları, ilaç fiyatları 3 katına çıktı. Pirincin fiyatı hala eski fiyattan geri geldi. Bir önceki sene 3000 liraya sattık, geçen yıl 2700 liraya sattık. Ama mazot oldu 6000 lira, 5500 lira. Gübrenin çuvalı oldu 120 lira. İlaç oldu 1,5 lira, 1200 lira. Çiftçi para kazanamıyor. Mecbur ekeceğiz. Yerimiz, arazimiz. Boz koyamıyoruz. Üretim olmadığı bu ülkede tüketim olursa ülke kalkınmaz. Bu ülkede üretim şart. Besici de aynı dertte. Samanın bir kilosu oldu 1200 lira. Yem çuvalı oldu 80 lira, 90 lira. Çiftçi nasıl üretecek? Besici nasıl üretecek? Aynı zamanda ben besicilik de yapıyorum.
Evet.
Yani bizim girdilerimiz pahalı.
Siz yani o girdiler pahalılığından bahsettiniz. Peki devletten beklentiniz ne? Yani ne gibi yardımlar yapsın sizlere?
Biz mazotun fiyatının düşürülmesi, gemilere veriyorsa yarı fiyatına mazotun girdisi de bize verilmesi lazım çiftçiye. Üretim olmayınca olur mu abi? Üreteceğiz, çalışıyoruz, çamurun içindeyiz. Sabah 6'dan beri çamurun içindeyim ben. Bu ülkenin kalkınması için önce üretmek gerekiyor.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayın büyüklerimizden bunu bekliyoruz. Yani biz kooperatiflere borçtan kurtulamıyoruz. Tarım kredi kooperatifleri olsun, pancar kooperatiflerine faizine iyi geliyoruz çalıştığımız. 90 bin lira para yatırdım ben. Faizi 17 milyar faiz verdim. Bir yıl içinde. Yazık değil mi bize abi? Yani biz çiftçi zor durumda.
Evet, biz de Boyabat Sesi olarak sizin sesinizi yetkililere duyuruyoruz buradan.
Ya bir zahmet abi.
Yaptığınız açıklamalardan dolayı teşekkür ederiz.
Sayın Cumhurbaşkanım'dan bekliyorum bunu. Yani mazotu çiftçiye, gübremizi, girişleri, süspansiyonu çiftçi kalkındırma çalışacak.
Tamam.
Üretecek çiftçi.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Ali.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kendinizi tanıtır mısınız? Hem köyün...
Ben Hüseyin Yeğin, Bağlıca köyünde yaşıyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. Bu pirinciyle uğraşıyoruz. Hayvancılık yapıyoruz. Yalnız pirincin Mart'ın sonunda sürüm yapıyoruz. İlk sürümü o zaman yapıyoruz. Pullukla. Ondan
Devam edin.
sonra pulluk işi bittikten sonra kaşlarının sınırları yığıyoruz. Pullukla yükseltiyoruz sınırları. Sağlamlaştırıyoruz su tutması için. Ondan sonra yenilden gübre atıp ikiliyoruz tarlayı. İkinci sürüm yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra suyu salıveriyoruz.
Siz suyla dolduruyorsunuz.
Zamanı geldi mi
Bu suyla doldu. Kaç gün bekliyor? Böyle bekletiyor musunuz yani toprağın yumuşaması anlamında?
bir hafta, onu bu pisliği çıkmaması için suluyoruz onu. İlk sulamayı.
Suluyorsunuz. Şu anda yaptığınız iş nedir?
Şu andaki yaptığımız pirinci ekmeye, çeltiği ekmeye hazırlık yapıyoruz.
Yani keşen çekme diyoruz biz.
Keşen çekiyoruz yani.
Peki keşen çekme işi bittikten sonra ne yapacaksınız?
3 gün sonra, 4 gün sonra ekeceğiz. Temizleyip, içinin pisliğini temizleyip.
Ekeceksiniz. Yani tohumunu ekeceksiniz.
Tohumunu ekeceğiz.
Çeltik tohumunu ekeceksiniz. Sonra
Ondan sonra tohumu ektikten sonra işte bir hafta, 10 gün sonra ilacını atacağız. 15 gün sonra neyse. Yani taralla ilacını atacağız. Ondan sonra işte gübre, yeşil gübresini vereceğiz. Ondan sonra Allah'a dua edip pirinci alacağız.
peki siz bunu her yıl çeltik ekimini yapıyorsunuz. Bu çeltik ekiminden kazancınızdan memnun musunuz yani? Sizi kurtarıyor mu?
Şu anda bu sene mazot ilaç da ucuz olsaydı, ilaç, bak gübreye lafım yok. İlaç da ucuz olsaydı çok güzeldi. Mazot ucuz şu anda. Biz pahalı aldık ama şu anda iyi. Çeltiğin fiyatı da çok güzel.
Şu anda siz yani çeltik üreticisi bugünkü şartlarda para kazanır diyorsunuz yani.
Yani şimdi eğer ilaç ucuz olsa kazanır.
İlaç diyorsunuz, biraz pahalı diyorsunuz.
İlaç, mazotu diyorduk, mazot ucuzladı.
Evet, bunun dışında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah devlete zeval vermesin. Şu hastalıktan kurtulalım.
Teşekkür ederim. Bu koronavirüsten kurtulalım, normal hayata geçelim diyorsunuz.
Ha yani. Aynen öyle. Bize değmeye de bak bizde bir şey yok. Açık bizim her şeyimiz.
Evet, sizi biz bekletmeyelim.
<laughs> Bizi etkilemiyor.
Kolay gelsin diyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hadi. Hadi.
Boyabat, Bağlıca Köyü çeltik üreticilerinden satılmış demir. Bu yıl Allah nasip ederse işte çeltik üretimine başladık. Keşen diye tabir ettiğimiz traktörle suyun içerisinde tarlaları ekime hazırlıyoruz şu anda. Geçen yıl istediğimiz randımanı alamadık hava şartlarından ötürü. Ama bu yıl Allah nasip ederse iyi bir verim bekliyoruz. Tabii ilaçlarını atıyoruz, gübresini atıyoruz. Sonuçta biz de güçlü bir verim almayı talep ediyoruz Cenab-ı Allah'tan. Geçen yıl fiyatlar iyiydi. Bu sene de fevkalade fiyatlar var. Yüzümüz gülecek inşallah. Üretimde sonuçta iyi olursa, rekolte iyi olursa bize doğrudan yansıyacak. Tabii bu arada bazı çiftçilerimiz de var. Yani gübreden, mazottan yakınıyor ama devlet, Allah'a şükür devletimiz mazot desteği veriyor. Gübre desteği veriyor. Ürüne tekrar destek veriyor. Bunlar göz önüne alınırsa devletin desteğinden de Allah razı olsun. Biz memnunuz şu andaki halimizden. İnşallah böyle devam eder diyorum.
Bir şeyde
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Hasan Bey, ne yapıyorsunuz?
Ben Hasan Tarım, Daylıköy. Buyur.
Evet, sizi dinliyoruz. Yani şu anda ne yapıyorsunuz? Çeltik ekimi için hazırlık var.
Çeltik ekimi için hazırlık var. Keşenini çektik. Şimdi geçen yıldan kalan çeltik sapları ve diğer otları, yabani sap kırıklarını, ot kırıklarını, bunları dara dediğimiz suyun yüzüne biriken bu birikintiyi alıyoruz. Yani bu işi yapıyoruz şu anda.
Henüz daha çeltik tohumu ekildi mi?
Hayır, çeltik tohumu bundan 2-3 gün sonra ekilecek.
Yani keşenden sonra diyorsunuz ki bu yüzündeki karaları alırız ve dinlenir. Ondan sonra da tohum ekilir diyorsunuz.
Aynen bildi söylediğiniz gibi.
Peki bu şeyleri almasak ne olur? Yani bu yüzündeki kara dediğimiz çöpleri almasak ne olur?
Bir, üzerine bir kere attığımız çeltik üzerinde kalır, suya batmaz. Suya batmadığı için de su yüzü, bu ot yüzeyinde kalıp çil almaz. İki ve asıl önemlisi, tarlada geçen yıldan kalan, bunun üzerinde aynı zamanda geçen yıldan kalan otların tohumları da var. Onları da toplamış oluyoruz, atmış oluyoruz kenara. Almazsak burası olduğu gibi bu ot tohumları biter. Çeltiğin yerine tarla bütün otluk olarak kalır.
Evet, teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Kolay gelsin diyoruz size.
Rica ederim. Sağ olun, teşekkür ederiz sizle. Kolay.
Şimdi Hasan Bey, daha önceki çeltik eken vatandaşlarımızla da görüştük. Tabii ilaçın pahalılığından, gübrenin pahalılığından, işte mazot fiyatlarının yüksek oluşundan bahsettiler ve yani bizim istediğimiz fiyatta değil diyorlar.
Girdi yükseklerinden, evet.
Yani ama ne yapalım, yapacak da başka bir şey yok olmadığı için ekmek zorundayız diyorlar. Siz ne diyorsunuz? Yani çeltik üreticisi bu işten memnun mu? Para kazanıyor mu?
Şimdi çeltik üreticisi diğer ürünlere baz alıp da diğerlerini ölçü aldığımız zaman Önceki yıllarda pancar üretimi yapılıyor. Pancar üretimi men edilince çeltiğin dışında bizim buralardaki ekilen ürün çeşidi olarak sebze dışında para kaldıran, gelir sağlayan en iyi kalem olarak bunu görüyoruz, bunu ekiyoruz. Ha, bu iş yoğun emek isteyen, enerji isteyen, bir de maliyeti yüksek olan bir iş ama getirisi de işte onlara göre biraz daha yüksek olsa daha tabii ki yararlı, faydalı olacak. Şu andaki gerçekten çeltik fiyatı şu an bugünkü bu girdileri ölçü alınca yeterli değil. Ama bundan da daha iyi bir ürün çeşidimiz şu anda bizim bu arazimizde mevcut değil, ekimi dikimi yapılan.
Örneğin çeltik fiyatı şimdi kilogram kaç lira? Tüccar kaç liradan alıyor?
Ya şu anda daha 3, 3.200, 2.800, 3,5 arası, yani 3-3,5 arası.
Peki pirinç 7-8 lira. Yani şimdi çeltik fiyatıyla pirinç fiyatını kıyasladığımız zaman bu doğru mu?
Şimdi pirinç fiyatı çeltik fiyatına göre şöyle düzenlenir. %50 verim verdiği kabul edilir. Yani çeltiğin %50 pirinç verdiği varsayılarak, yani işletmeci açısından.
Yani pirincin fiyatını ikiye bölmemiz lazım çeltiğin fiyatının oluşması için.
Pirinci tabii ikiye böldüğün zaman çeltiğin fiyatı çıkar. Bunun en basit hesabı budur. Hiç kimseye bir şey sormaya gerek yok.
Evet. Evet, anladım. Yani benim anladığım şu, siz...
Yalnız şöyle, hani fabrika çıkış fiyatı, şimdi parakende çıkış fiyatına ölçü alsa, yani parakende de 10-12 liraya kadar da pirinç satılıyor. Şu anda da toplam fiyatları böyle pirincin hala 6 ile 7 arasında. Onun yarı olunca da çeltikte 3-3,5'a geliyor.
Evet, ben şunu anladım sizden. Yani diyorsunuz ki bu tarlalara biz pirinç, çeltik dışında ne ekersek ekelim çeltikten elde edeceğimiz kazancı elde edemeyiz diyorsunuz. Onu mu anladım ben?
Sebze dışında aşağı yukarı aynen öyle.
Öyle diyorsunuz.
Aynen öyle. Başka bir ürün çeşidi geliştirilmediği sürece bu arada bu.
Peki bir çeltik üreticisi olarak yani devlet ne gibi bu zamana kadar yapılmayanı yapması lazım diyorsunuz?
Buna burada yapılacak en büyük şey buranın girdi maliyetlerini düşürmek. İlaç, gübre, mazot gibi. En büyük destek de oradan olur.
Evet, bu
Yani tabii o şimdi zaten şey de aşağı çeker, maliyet aşağı çekince bu sefer girdi fiyatları azalınca üreticiyi ve satanı da kurtarır, üreticiyi de kurtarır.
yani şöyle diyelim, ithale vereceğimiz parayı yerli üreticiye versek
Üreticiye destek olarak dediğimiz gibi yani mazotunda, girdi ilaçlarında, bilhassa ilaç ve gübrede, mazotta. Bu girdilerde ithale verilen parayı buraya verildiği zaman, destek verildiği zaman bunun maliyeti düşer. Hem de üretim artmış olur ülkede. Çiftçi de köyünden kaçmaz aynı zamanda.
anladım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Yenge kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin abi.
Şu anda ne yapıyorsunuz siz?
Biz şu anda burası Daylı Köyü.
Evet, burası Daylıköy'deyiz.
Bu anda kara çekiyoruz. Keşeni çektik. Geçen seneki kalan şeyleri.
Bu kara dediğiniz ne yani? Bu nereden geliyor?
Geçen seneki kalan çeltuğun sapları. Onu çekmeyince şey olmuyor.
Peki bu karaları almasak biz, almasak da böyle tohum eksek, çeltik tohumu ne olur?
Bir şey olmaz. Ot çok oluyor. Yine de oluyor ot. Çok oluyor.
Yani tarlayı
Tarla pis oluyor.
temiz halde tohum ekersek daha verimli olur diyorsunuz değil mi?
Evet. Öyle yapıyoruz. Öyle oluyor.
Peki bu karayı aldıktan sonra ne zaman tohum ekeceksiniz?
3-4 gün sonra ekeceğiz.
Niye 3-4 gün bekliyoruz?
Şu şeyin yatması için, tarlanın mayalanması için. Şimdi ayakta şeyi, hamur ama çamur ayakta biraz oturacak ondan sonra.
Ondan sonra çeltik tohumunu
Şeye düşüyor, bulanığa düşünce çeltik bitmez.
anladım. Kolay gelsin diyor. Kolay gelsin diyoruz size.
Sağ ol.
Verimli ne diyelim bir yıl olsun diyelim.
Verimli şey. İnşallah.
Peki geçen yılda bu çeltik ekiyorsunuz.
İnşallah. Bir de
Çeltik ekiminden memnun musunuz? Yani bunun getirisi iyi mi? Nasıl?
vallahi götürürsün hiç iyi değil abi. Çeltiği ekiyoruz, yapıyoruz, hiç parası gitmiyor. Gübresi, ilacı, şunu bunu dünyanın parası. Hiç yani şöyle bir karlı olaraktan da iş yapmıyoruz.
Ben bu soruyu
Baba mesleği yoksa.
diğer üretici yani çeltik ekin vatandaşlarımıza sordum. Şunu diyorlar. Ya abi ne ekelim diyorlar. Yani çeltik ekmekten de başka bir şey de eksek bunun kadar da kazancını bulamıyoruz diyorlar. Mecbur ekiyoruz diyorlar. Doğru mu?
Mecbur ekiyorsun. Mısır ek, domuz iniyor, domuz bir şey yapıyor. Başka ne ekeceğim? Bizim burada da bundan başka bir şey olmuyor. Mecburen çeltik ekiyoruz.
İnşallah iyi bir fiyat olur da emeklerinizi korur diyelim bu sezon çeltik ekimi.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Oldu, sağ ol abi. Bize teşekkür.
Gelsin.
Hoş geldin dayıcığım. Vallahi şu anda işte keşen çektik. Tarlanın pisliğini temizliyoruz.
Bu ne diyorsunuz bu tarlanın içindeki bu pislik dediğiniz?
Bunlar geçen seneki ekilen mahsulün sapları, pislikleri.
Dökülen tohumlar, yani yabancı otların tohumlarını temizlemek için bu şekilde kara içini temizlememiz gerekiyor.
Yani biz buna kara diyoruz değil mi? Mesela buraya toplamışsınız şu görünen bunlar geçen yılın çeltiklerin kökleri diyorsunuz.
Kara, evet, kara. Evet. Bunlar kara. Evet, karalar, evet.
Peki bunu temizlemesek ne olur?
Temizlemesek çeltik tutmaz bir. O karanın bu pisliğin olduğu yerde otlar durar iki. Otlar da yabancı otlar biter, çeltiği bu sefer bitmiyor. Ne kadar ilaç atarsak atalım faydalı olmuyor. Yani yabancı bir otlar var. Bir türlü çözüm bulamadık bu ilaç konusunda yani bu konuda. Yakamıyoruz, çok uğraştırıyor bizi bu.
Peki siz yıllardan beri çeltik üreticisiniz.
Evet. Evet.
Şimdi çok eski yıllara göre son yıllarda aldığınız, yani ürün bedeli olarak aldığınız gelir sizi tatmin ediyor mu?
Evet. Şu anda seneden seneye verim düşüyor. Hastalık çıkıyor. Verim de ottan mottan derken verim her sene düşüyor.
Yani çeltikteki randıman mı düşüyor diyorsunuz?
Ben bu yani çeltiğin verimi düşüyor. Randımanı düşüyor. Verim demek mesela buradan ben ilk ektiğim sene burası 35 dönüm 28 ton aldım. İlk ektiğim sene. Bu sene 17 ton aldığına düştü buranın verimi. Niye? Toprak gayrı hayınlaştı. Toprak yani ek çelti, ek çelti, ek çelti. Bunlar
Yani hani bir şey vardır, bal yiyen baldan bıkar derler.
evet.
Bu toprak her sene çeltik vere vere diyor ki böyle değiştirin, nadas yapın yahut da başka bir şey ekin, mısır ekin, efendim fasulye ekin, bostan yapın, buğday ekin.
Aynen. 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 Buğday ekin, evet. Çok çok güzel. Hem aslında burası gezek yapılsa mesela buğdaya çevirsen yahut bir karpuz eksen, kavun eksen, pancar eksen bu çeltiğin verimi artacak bizde. Seneye faydasını göreceğiz biz bunun aslında. Ama bizim insanımız bir borçlanmış, ne olmuş? Gitmiş bankalardan kredi çekmiş, işte ilaç gübreyi veresiye almış 12. ay adına. Bunun için bu vatandaş bunu yapmak zorunda kalıyor. Bir içerlemiş, borca girmiş. Bu çeltikten işte bir yüzüm gülerse, bir sene yüzümüz güldü. Geçen sene bu çeltikten fiyatında geçen ilk sene. Bu sene yine aynı yani taban gübre oldu bilmem 110 milyon lira gübrenin torbası. Mazot oldu, hadi mazot yine düştü Allah razı olsun biraz. Mazot şey fiyatı. Bunun için yani ne yapalım, yapacak bir şey olmadığı için biz bu çiftçiliğe yani şeyiz gayrı. İşte devletimin bize sahip çıkması, bu tarıma ilgili sahip çıkması, fiyatların güzel olması, bizi neşelendirmesi, biz güzel bir şekilde çalışma yapmamız lazım. Bu ürünü şey yapmamız için, devam ettirmemiz için. Yani. Fiyat devlet bize sahip çıkması lazım. Bu tarım ürünleri üzerine fiyatta olsun, kolaylıklar biraz çiftçiye sahip çıkması lazım. Bizim temelimiz bu.
Evet.
Yani ithal gelmesin, ithal. Çin'den ithal gelmesin.
Yoksa biz ekmesek Çin'den ithal gelir.
Evet, biz ekmesek pirinç çıkmayacak.
Diyorsunuz ki Türkiye'nin ihtiyacını biz karşılayalım, çok ekelim ama dışarıdan ithal pirinç gelmesin.
Evet, evet. İthal pirinç gelmesin dışarıdan.
Hem ülkemiz kazansın hem üretici kazansın diyorsunuz.
Doğru söylüyoruz. Evet. Evet, evet, üretici çiftçimiz kazansın. Bir de desteklesin çiftçimiz. Çiftçimiz çok zor durumda.
Evet.
Şu anda çok zor durumda çiftçimiz.
İyi bir rüzgar esse parasını toplanıp
Az daha koy. 2 gün suda beklettik burayı. Keşen çekmeden önce. İki gün sonra az suyla keşen çektik. Kara çıkmasın diye, temiz olması için. 3 gün sonra da 3 gün oldu, tohumunu atmaya başlıyoruz. Şimdi hazır durumda. Atabiliyoruz yani. Serbest. Tamam. Bekle bir daha.
Sen de koy.
Asıl mesleğimiz veteriner sağlık teknisyeniyim. Abim hemşire kendisi. Tarlayı 2 gün önce tohum yatağını hazırladık. İşte şu an tohumu atıyoruz burada. Gördüğünüz gibi çeltik pirincimizi. 120 gün sonra biçime hazır.
Evet.
12 yaşımdan beri çiftçilik yapıyorum. Reçberliğim birinci sınıf ama bir şey kazanamıyoruz. Önceden mazot fiyatlıydı. Şimdi iyi mazot, şimdi şu şekilde iyi mazotun fiyatı. Gübre fiyatlı, maliyeti fazlaya geliyor. Pirinci vatandaş 6 lira 7 lira deyince fiyatlı diye ama kurtaramıyoruz. Her sene zarardayız. Onun için bak torunlarımın birisi sağlık mezunu, hemşire reçberlik yapıyor. Birisi veteriner teknisyeni reçberlik yapıyor. Tohum atıyorlar görünüşte. Gazeteci arkadaşımız çekiyor. Çattı, iyi oldu da. Allah'ım inşallah devlet.